Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere eskiden e, oynadığım oyuncakları göstereceğim. Bu ilk bu at arabasıyla başlamak istiyorum. Bu at arabasını ben çok seviyordum. E, bu bakın o kadar eskidi ki, bakın tekerleği çatlak, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın. Hem bir de şurasını çevireyim. Herhalde göremiyorsunuz. Neyse. Bunu ilk bir Barbie'mizi bindirelim mi? Gelin. Barbie'mizi bir bindirelim. Eskiden dur bir dakika bir şey daha söylemek istiyorum. Eskiden e, bunun pili vardı. Böyle burasına böyle geri ittiğimizde şarkı söyleyerek böyle hareket ediyordu, yürüyordu. Ve diğer oyuncağımıza geçmek istiyorum. Bu sıradan bir ev gibi görünebilir ama içi açılabiliyor. Eskiden e, bunun bu kadarcık falan e, oyuncakları vardı. Bebek. Onunla yapıyorduk. Bakın içi açılabiliyor demiştim. Bakın şöyle. Burasında yatakları var. Beş tane yatak. Burada da herhalde lavabo. Burada bir asansör var. Bakın. Bunu şöyle koyarak. Bakın bunu böyle yaptık. Göremiyorsunuz elimden dolayı. Bakın bu mor şey var ya, bunu ileri geri ittirdiğimizde bu dönerek ileri gidiyor. Ay, nasıl göstersem şimdi. Bakın böyle. Burada da piyano var. Evet, bu kadar yani, daha nasıl <laughs> tanıtabilirim? Evet. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen ben size beğenin. Çünkü ben size bu oyuncakları nasıl daha güzel tanıtabilirim diye e, düşünüyorum. O kadar emek veriyorum. Lütfen siz de bu emeğe saygı duyarak videomuzu beğenir misiniz? Görüşürüz.